Dınk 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 dınk. Lan sesim ne yapayım, bu nasıl iş? Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mehmet'in hesabını size göstereceğim. Ama Roblox hesabı değil, Brawl Stars hesabı değil. Normal YouTube hesabı. Arkadaşlar. Onu da abone olup like atmayı unutmayın. Göstereceğim şimdi. YouTube'a girdiniz. Benim hesap. Tabi. Benim hesap işte. İşte benim ya ben. Ben. Şimdi buradan yiyeceksiniz. Şimdi bak burada. Bak buna tıklayın, tamam mı? Buradan şuna tıklayacaksınız. Alın. Mehmet'in hesabı. Arkadaşlar beğeni beğeni. Beğeni basın basın basın. Beğeni. Tek tek tek. Yine iki.
The greatest marksman in the history of the Champions League. And then
Yine geçme şey yaptılar. Ben size bunları yazdım. Benim de bunu yapmamı istiyorsanız arkadaşlar yazın yorumlara.
Girl, you Why you so fine? Gotta make you mine.
Devam edelim. Seç bak bakın. Şu an bu arada Mehmet Fenerli.
Baba benim Bunun aksi bir şey dersen çok kötü bir şey ölebilirsin.
Ben Beşiktaşlıyım.
Tamam yalancı yaşlara Dubai 58 tek manzara. Akol felaket bu sazlara bebeğim görüşürüz sonraki yazlara. Alaaddin
Soluyla şiir yazardı. Sağıyla belki de en güzel golünü attı. Duran topların ustasıydı. Frikiklerinde adeta zaman donup kalırdı. Gelişi kolay olmadı. Gidişi zaten olaydı. Zaten onun vedasından sonra kimileri için Zaman donup kalmıştı. Soluyla şiir yazar.
Dersini almaz arsız o, yüzsüz o, mutlu.
İşte arkadaşlar.
Ders
Bu kadar namussuz mu oldu insanlar? Vay anam. Bu ne biçim dünya be?
Birer birer kayıp giderdi her bir sevilen. Yenisi gelmez eline geçmese de gide yeri hiç bilinmez.
Bir daha bu ineği takıma almayın.
Ulan gidin. Sesimizi çıkarmıyoruz diye adamın asabını bozma, tamam mı?
Ah benim aslan oğlum, sinirlenme. Sen de o şapını iç bakayım.
Eşek hoşaftan ne anlar?
İyi laf soktu ha.
Patlıyor ortam, para benim ortam. Emanet de en sağlam sigortam. Rahat ol toprağım, hiçbir şey olmaz. Delikanlı dediğin kimseden korkmaz. Kafamız güzel olabilir ama gene de hep dikkat edeceksin kelimelerine. Patlıyor.
Tamam. Bitti arkadaşlar. Çok iyi. Çok iyi. Çok güzel çekmiş. Eline kollarına sağlık. Şimdi arkadaşlar, şu an sıra ben edit yapıp geliyorum.